Sefalar getirdiniz. Büyük mutluluk duyuyoruz.
Ama sen geç. Siz geçseniz bakalım.
Hoş geldin.
Görseydim ya.
Teşekkür ederim.
Böyle geçsin.
Ne demek?
Ne, ne, ne getirdiniz?
Bak sana kendi ürünlerimden, kendi ürettiğim e, çoğu yerli Kızılcaköy.
Bahçe nerede? Kızılcaköy.
Evet.
Girerken sağda
Çok yakın. Kendi Evet, bütün bitkilerden faydalanıyorum verdiğiniz fidelerden.
Ayrıca ata tohumlarından da ekiyor.
Hepsinden faydalan, ata tohumundan da ekiyorum.
Allah razı olsun. Çok güzel görünüyor ya.
Çoğu ata tohumu, çoğu ata tohumu.
Size vermek isteriz.
Allah razı olsun.
Mısır bile ata tohumudur.
Tamam, ben bir dahaki sefere senin yerini ziyaret edeyim. Olur mu?
Tamam, beklerim. Ne demek, kahvemi içmeni
Tamam inşallah.
Sayın Bakan buyurun.
beklerim.
Yok, al, almayalım.
Bir fotoğraf alalım.
Şöyle bir çekelim ablayı.
Bir fotoğraf alalım Sayın Bakanım. Tamam Sayın Bakanım.
Sonra böyle şuradan başlayayım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İstanbul Milletvekili İsmail Erdem.
Evet,
Müsaade edin misafirler.
Nereye, nereye oturalım?
Buyurun, buyurun.
Şöyle oturun. Yok yok, oraya oturmayalım.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Tamam, herkes ilk bulduğu yere otursun.
Estağfurullah, fark etmez.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilikler versin.
Biz sizi sabahtan bekliyorduk yani saat on iki otuzda bekliyorduk. Bak.
Niye, niye öyle karıştı acaba? Kimin suçu? Valla benim değil bak, suç burada.
Suç bendedir.
Ben onu yapacağımı biliyorum.
Ha, tamam.
Size yapacağım biliyorum.
Büyüklerimiz ne derse biz baş istiyoruz.
Eyvallah.
Biz
Bir fatura kesecek herhalde başkanım artık.
Razıyız.
Evet. Ee, tekrar e, tabii ge- geçti ama Gaziler Günü'nüz e, tebrik ediyoruz.
şeref verdiniz.
Biz e, Cumhurbaşkanımızla beraber bir Ankara'da program yapıldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilmiyorum sizler katılma imkanı buldunuz mu?
Şimdi biz burada Şile'de biraz o işlerden biraz mahrumuz.
Mahrumuz.
E, o zaman dahil edelim bir dahaki sefere başkanım.
Çok çok iyi olur.
Allah ömür verirse.
Yani Şile'nin de oralarda bir ismi geçmesi iyi olur yani hafızasında.
Çok iyi olur. Allah hepsinden, hepinizden razı olsun. Yani
Sağ olsun evvelki belediye başkanımız bizi Kıbrıs'a da götürdü.
Fakat isteklerimiz çok da maalesef sesimizi duyuramıyoruz. Bakanım.
Lan bak şimdi yanına bakan oturmuş, sen diyorsun ki sesimizi duyuramıyoruz. Daha nasıl yapacaksın? İşte hazır fırsatı fırsatı bulmuşsun, devam etsene.
E bakanım işte. <laughs> Evet.
Başkanım. Hani çok uzakta da değil.
Şimdi bak,
Bak hemen yanında, dizimin dibinde yani.
çok sağ olun, teşekkür ederim. Bakanım bizim şu, e, biz yetmiş yaşın üstünde insanlarız. Fakat ne var ki ikinci sınıf muamele gördüğümüz için üzgünüz. Gazilikte ayrıcalık olmaz diye deniyor ama maalesef ayrıcalık oluyor. Biz mesela bugün bazı şeylerden yoksunuz mesela. Bugün e, malul gaziler aynı harbe girmişik. Kimimiz bir muharip, muharip gazi olmuş, kimimiz mağlup, ma-, yaralananlar malul gazi oldu. Onlar yeşil pasaporttan ve Ö T V tarafından yararlanıyor, biz yararlanamıyoruz.
Peki. Yani bu daha önce dile getirildi mi?
Her zaman
Muharip gazilerin bir, bir üst birliği var mı? Ayrı ayrı mı?
tek çatı altında.
Ankara merkez var.
Ha, onu soruyorum.
Ankara merkez dağıtım yeri Ankara
Ankara merkez var.
Ha.
merkezdir. Yani biz mesela burada Ankara'ya isteklerimizi bildiririz.
Evet.
Arkadaşlar orada da meclise onlar kendi, biz meclise gidemiyor, onlar gidiyor mesela.
Evet.
Baştakiler gidiyor. Teşekkür ederiz.
Vek- vekilimiz de burada çünkü e, biliyorsunuz Büyük Millet Meclisimizin e, sahibi ve daha doğrusu himayesi var e, gazilerimizle alakalı.
Sağ olun vekilim.
E, biz de onları dile getirmiş olalım. Güzel bir şey.
Yok, buraya ait.
Buraya. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Her şey hazır. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Saatine mi denk geldi?
Yani biraz durgunluk var tabii. Öğle saati de geçti. Öğle saati
Yaz, yaz dönemi de bitti. Okullar açıldı.
yaz da bitince birazcık sakin.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Kolay.
Siz de, siz de, siz de.
Acaba ne bu? Açalım mı beraber?
Aferin sana.
Ha?
Aferin Alper.
Şöyle açalım.
Teşekkür ederim. Ay, ay Alper.
Hoppa. Suratındaki gülümseme her şeye değer yani.
Evet, Allah razı olsun.
Bak burada tavuklar var, yumurtalar var.
Bir de çark yapalım seninle efendim.
Ay Alper.
Hadi bakalım.
Hadi bir çark yapalım.
Çak Alper.
Hadi çak yapalım seninle.
Hadi çark yapalım.
Çak.
Çak.
Görünmüyor ama.
Aferin Alper.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir acı kahvemi içebilirsiniz.
Bir acı kahvenizi içeriz. Şimdi mi içelim? Yoksa biraz sonra.
Ya onu bilmem, o sizin tercih.
Şimdi şöyle birkaç kişiye daha bir merhaba diyelim.
Bu sizin.
Ama o kadar güzel davet ettiniz ki ben de hayır diyemem.
Ya şimdi bir e, bakan kaç kişi çok kaç kişi
Öyle mi?
İki tane de İstanbul Valisi.
Ağzıma yanaştırma.
Bir tanesi bakan.
Ya şöyle geçeyim ben şuradan çekeyim o zaman.
Yani buradan geçiyordu, buyur dedim, geldi işte.
Ben, ben içince ne olacak? Neyse iş sakıntılı yere doğru gidiyor. <laughs> Tamam.
Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Tamam, hadi gelelim. Buradan devam edelim.
Geniş çalışalım arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buradayız başkanım.
Ben Antalya'ya gidip geliyordum. Tarım fuarlarına, Growtech var Antalya'da.
Uğur abi.
Oraya devamlı takip ediyorum her yıl.
Gel sen buraya. Sen arada kaldın.
Gidip geliyordum yeni. E, bu patlıcanı gördüm orada. Denedik bizim burada. Çok iyi verim aldık. Şu anda Marmara bölgesinde en iyi çeşit. E, halde de rakibimiz yok. Üretimimizi yükseltmemiz lazım.
Vay, çok çok iddialı bir
Çok
Evet.
şey.
iddialıyız.
Evet.
Rakibimiz yok dedi.
Aynen.
Yok. Hani üretimde e, lezzeti çok iyi. Çekirdek oranı yüzde sıfır. Raf ömrü çok iyi. Hani müşteri bundan müşteri bundan çok memnun.
Sertifikalı tohum.
Tabii Türk tohumu Antalya yerli.
Tamam. Bir daha söyler misin?
Antalya Türk tohumu.
Türk tohumu kullanıyoruz arkadaşlar.
Zaten şu an
Dolayısıyla hani tohumla alakalı çok fazla e, böyle dezenformasyon var.
Abi öyle yapma abi öyle yapma.
Bunu fiili olarak burada arkadaşım e, bir daha yüksek sesle söylemiş oldu.
Şimdi evet Sayın Bakanım, zaten Türk Türkiye'deki ziraat mühendisleri şu anda ıslahçılar.
Evet.
Evet.
Yani eskiden İsrail vardı diyorlar. Şu an İsrail devre dışı kaldı gibi bir şey yani. Tohumda çok lider bir konumda değil. Şu an bizim Türk tohumları
Zaten bizi de ilgilendirmiyor çünkü biz bir buçuk yıldır artık bütün alışveriş kestiğimiz için.
Abi.
Hani bu konuları konuşurken hep söylüyorlar ya, işte İsrail olmasa biz tohumda biterdik. Öyle bir şeyin olmadığını fiili olarak yaşayan, bu işi yapan bir kardeşim söylüyor zaten.
Kesinlikle. Bakalım zaten e, İsrail tohum üretmiyor. İsrail Çin'den alıyor, dünyaya pazarlıyordu.
Satıyor.
İsrail'de bir şey yok yani.
Tabii o kadar derinlemesine <laughs> bir şey, bir şey bilmiyorum.
Yok, hep öyle yani. <laughs>
Evet.
Tedavülden kalkmış bilgilerle Türkiye'deki üreticileri yargılamak ve onların emeklerini halel getirmek herhalde hiçbirimizin kabul edebileceği bir şey değil. Peki hangisini?
Büyük kesimde.
Bunu mu keseyim?
Oo, onu kessinler. Evet, o çok güzel.
Tamam, kesiyorum.
Fotocu arkadaşım çektiysen biz de alalım.
Kim o? Bak burada güzel açı var. İsteyen gelsin.
Kestim.
Tamam.
Bir tane daha şey yapalım.
Cansu'ya. Tamam. Koyalım.
Tamam. En sonda,
İstediğinizi kesebilirsiniz.
Tamam.
en sonda şuradan bir tane keseceğiz. Cansu'yla beraber. O bana tarif ediyor çünkü.
Tamam.
Sen tarif et.
Hadi Cansu.
Buradan mı ke- buradan mı kesiyoruz?
Kulpundan değil mi?
Şuradan mı?
Üstten değil mi?
Buradan. Tamam.
Girme abi, girme.
Evet, oradan. Ay.
Kesiyorum. Kestim. Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Tamam.
Bilmiyor musun?
Yavaş yavaş öğreniyorum da babaannemden.
Tamam. Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Hı. Teşekkürler.
Kalkmayın arkadaşlar.
Evet.
Sen bakın bir
Sayın Bakan.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun arkadaşlar.
Hasatı yaparken Cansu kasalama işine bakıyor.
Dayı burası senin mi?
Açıklamayı burada yapmayacağım. Burada da fotoğraf alırız. Çıkmaz ki zaten.
Bence hepsini hepsini çıkarma.
O ekşi tam.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ondan turşu olur. Öncekinin araması daha güzel. Pardon. Aa, pardon.
Burada biraz kaldı. Evet. Bak şöyle bunu almamış olanlara doğru da. Evet.
Abi hep önüme sokuyorsun şu telefonu ya.
Biraz sen geriden çek. Aynı şey çıkar zaten.
Arkadaşlar geri çekelim, ön tarafa çıksın. Gelin geriye. Gelin, gelin, gelin.
Evet. Bence de biraz
Yani gene
Herkes alıyor mu görüntü? Tamam.
Bırakacağız seni. Bırak, bırakacağız seni. Bırakacağız.
Şey
Şimdi hem kalabalıktan etkilendi, kalbi küt küt atıyor. Onun için çok fazla şey yapmayalım. Ee, bunu bırakalım. Şu ön tarafa açın arkadaşlar.
Biraz açalım önünü. Telefon
Hayır hayır. Onlar görüntü alıyor zaten.
Evet.
Ee, yüzünüze çarpmasın.
Bir tane daha çıkartalım. Bir tane daha çıkartalım. Bir dakika.
Ee, dikkat arıyorum. Ne kadar güzel değil mi? Renkleri. Harika. Şöyle gösterelim. Ee, kene için keklik salmıştık biliyorsunuz. Sosyal medyada da böyle e, çok güzel capsler yapıldı kenelere ilişkin. Aynı zamanda sülünler için de benzer yetiştirmeyi ve doğaya salımı yapıyoruz. Bugün Şile'de bu doğaya salımı yapacağız.
Ee, özellikle arkadaşlarımız bugüne kadar bir milyonun üzerinde e, keklik ve sülünü doğaya saldılar. Bugün de hep beraber birlikte yapacağız. Evet. Başlıyoruz. Haydi bakayım. Doğaya ait oldukları yere gitmeleri için hayırlı uğurlu olması dileğiyle ya Allah Bismillah diyelim. Oba. Üç. Yanlış yere gidiyorsun. Alalım. Evet. Tekrar kafese koyuyoruz. Haydi. Beraber herkes hazır olsun. Herkes hazır olsun. Haydi. Evet.
Hazır mı herkes arkadaşlar?
Evet efendim.
Değerli arkadaşlar, AKParti Türkiye Buluşmaları çerçevesinde bugün Şile'deyiz. Diğer bütün illerde, ilçelerde olduğu gibi teşkilatımız, bakanlarımız, e, sahada vatandaşlarımızla hemhal olma e, sürecini bugün itibariyle tamamlamış olacaklar. Biz de bu kapsamda Şile'ye geldik sabah saatlerinden itibaren. Muhtarlarımızla, avcılarımızla, esnaflarımızla, gazilerimizle, yani Şile'deki vatandaşlarımızın büyük bir kısmına ulaşacağımız yerlerde kendileriyle oturduk, sohbet ettik. Buradaki bütün amacımız vatandaşlarımızın kendi gündemleriyle alakalı bizlerle paylaşım yapmalarını sağlamak, onlara kafalarındaki sorular varsa cevaplar vermek, çözülmesini talep ettikleri konuları bizatihi ilk elden kendilerinden almak idi. E, hakikaten çok güzel bir e, program geçiyor şu an itibariyle. Tabii e, Şile hem turizmin, hem tarımın, hem ormanın bir arada yer aldığı doğa güzelliği açısından, biyoçeşitlilik açısından son derece önemli bir yer. Buraya gelmeden önce genç bir üretici kardeşimin E, serasında patlıcan hasatı yaptık. Onun buradaki seralarında üretmiş olduğu ürünlerin tadına baktık. E, kendisine teşekkür ettik. Çünkü bu medeni cesareti gösterip e, ürettiğiyle ülke ekonomisine katkıda bulunmayı ve Türkiye'nin gıda arz güvenliği konusunda kendi ürettiği ürünler itibariyle katkıda bulunmayı hedef almış bir kardeşimin elbette bizler bakanlık olarak yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Özellikle e, bizim sera kurulumu konusundaki desteklerimizden ve fide e, desteklerimizden mümkün olduğu ölçüde e, kendisi e, yararlandı. Dün de hatta burada iki yüz altmış bine yakın e, fideyi biz üreticilerimizle buluşturduk. Toplamda e, bir milyon iki yüz bini geçti yanılmıyorsam. Bunların hepsi ülkemize, e, ülkemizin topraklarında yetişen e, güzel ürünler olarak, güzel gıda ürünleri olarak geri dönmüş oluyor. Elbette bakanlığımızın e, ilgi alanında pek çok konu var. Onlardan bir tanesi de e, bugün e, sülün salımını e, gerçekleştirdik burada. E, malumunuz özellikle kene vakaları sebebiyle e, kamuoyunun da çok yoğun e, talepleri olmuştu bu konuda. Biz zaten devam ettiğimiz keklik salınımını e, çok daha fazlalaştırarak gerçekleştirdik. E, yine aynı şekilde sülünleri de e, doğaya salıyoruz. Arkadaşlarımız özellikle Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ndeki uzman arkadaşlarımız e, hem sülün hem de keklik salımı, hatta e, onun dışında biyoçeşitliliğe e, katkıda bulunacak olan diğer türlerin de doğaya salınımını gerçekleştiriyorlar. Bugün sadece biz sülün salınımını gerçekleştirdik. bir milyonun üzerinde keklik ve sülün salınımı gerçekleşti. Ee, arkadaşlarımız Türkiye'nin dört bir tarafında o bölge hangi e, biyoçeşitliliğe e, sahipse onun e, doğayla buluşmasını sağlamaya devam ediyoruz. Ben e, baştan sona kadar bakanlığımızın uhdesinde olan bitkisel üretim, hayvansal üretim, su ürünleri, gıda konusu, e, ormanla alakalı bütün konular, e, doğa koruma, devlet su işlerinin su ile ilgili konuları, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün suyun yönetimi konusundaki bütün konuları olmak üzere vatandaşımızın hayatına direkt etki eden bütün konularda gece gündüz sahada olduğumuzu buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Ee, Şile halkına da bizi bağırlarına bastığı için teşekkür ediyorum. Ee, görünen o ki bizim il programlarımızı hiç de aratmayan, hatta e, biraz da bu konuda e, daha çok zamana ihtiyacımız olduğunu bize gösteren bir karşılama oldu. Birlikte e, Şile'yi boydan boya geziyoruz. Kendilerine de çok çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar ifade edelim. Türkiye'nin tarımsal üretim konusunda tarımsal hasılayı esas aldığımızda Avrupa'da birinci, dünyada da yedinci olduğunu ifade etmek istiyorum.
Büyük bir üretim gücümüz var. Bu üretim gücümüzü de katlanarak devam ettirecek genç kardeşlerimin, erkek olsun, kadın olsun bu üretimin içerisinde olmasını sağlamak. Bakanlığımızın bu konudaki destekleri devam edecek. Herhangi bir konuda hangi üretimi yapmam e, gerekir ya da hangi üretimi yaparsam ne gibi e, desteklere sahip olabilirim diye düşünenler varsa buradan değerli basın mensuplarımızın huzurunda da bir duyuru yapalım. Bütün kardeşlerimizi e, Tarım İl İlçe Müdürlüklerine davet ediyoruz. Bir davette on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde başta Şile olmak üzere Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızı e, fidanın ve tohumun toprağa buluştuğu yeşil vatanımızın daha da yeşillendirilmesi için, kayıplarımızın geri getirilmesi için e, yapacağımız on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinliklerinde yediden yetmiş yediye bütün vatandaşlarımızı bu alanlara davet ediyoruz. Bu konuda e, pazartesi günü bir basın açıklaması yapacağız inşallah. Ondan sonra da on bir Kasım'a kadar e, toplumun bütün kesimlerine yapacağımız faaliyetlerle ilgili bilgilendirmelere devam edeceğiz. Ben şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Efendim, burada bulmuşken sizi e, bir soruya değinmek istiyoruz.
Evet.
Netanyahu'nun açıklamaları vardı, hatırlarsınız.
Evet.
E, dünyaya e, tohumu biz sağlıyoruz diye e, yediğiniz bile bizden demeye getirdi aslında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz o açıklamaya?
Her şeyden önce e, çoluk çocuk demeden e, katletmeyi, bir e, soykırımı meşru göstermeyi kendisine, e, kendi e, insanlığına yedirebilmiş birisinin bu anlamda söyledikleri bizim için e, zerre kadar bir e, kıymete sahip değil. Önce onu söyleyeyim. Bir kere söyledikleri de doğru da değil. Şu açıdan doğru değil. Eğer bu direkt bizim tohum anlamında ülkemizi tehdit niteliğinde bir şeyse bunun hiçbir geçerliliği yok. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu konuda tabii e, onların e, bu anlamdaki dezenformasyonlarını mal bulmuş mağribi gibi üstüne atlayanlar oldu. Biz e, bir buçuk yıl önce, belki de daha fazla, şimdi zaman açısından şey yapabilirim ama e, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla e, özellikle e, ticaretin her türlü her türünün İsrail'le kesildiği andan itibaren e, eyvah biz işte tarımsal üretimde tohum da bulamayız diyenlerin hepsinin bugün itibariyle hiçbir problemin olmaması en büyük cevabı verdi zaten. Üreticilerimiz bu cevabı verdi. Biraz önce değerli Fatih kardeşimin serasında kendisi de söyledi. Türkiye tarımsal üretimde her başlıkta dünyada sayılı ülkelerden birisidir. Bu konuda niye kendimizi aşağı görelim? Böyle bir şey gerçek değil. İkincisi de tohum konusunda özellikle tohum firmalarımızın dünyada artık otorite haline geldiğini, dünyanın pek çok ülkesinde Türkiye'de yetiştirilen tohumların ihraç edildiğini de söylemek istiyorum. Dolayısıyla E, o katil başının e, hani kimi hedef alarak söylediğini bilemiyorum ama bizim zerre kadar umurumuza değil. Bizi etkileyecek herhangi bir durum da yok. Bunu buradan ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.